Sevgili dostlar, bu videoda çinkodan bahsedeceğiz. E, çinko vücutta en önemli birkaç mineralden biri. E, vücutta iki yüzden fazla enzimi destekleyen, daha doğrusu iki yüzden fazla enzim için şart olan bir e, kofaktör görevini görüyor. O yüzden çinko gerçekten çok önemli bir mineral. Biz burada e, bunun teknik detaylarına inmeden çinkoyu nerelerden alabiliriz, eksikliği nasıl belli olur, ne tür çinko alıp da kullanmalıyız ya da kimler bu konuda destek almayı düşünmeli, bunları işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hep söylediğimiz gibi bu videolardan e, bir kelime olsun öğreneniniz varsa lütfen bir kelime olsun muhakkak yorum yapsın. Aslında videoları binlerce izleyen var fakat sadece çok az sayıda kişi bir kelime olsun yorum yapmak için e, oraya elini dokunduruyor. Bu da bu videoların daha az kişiye ulaşmasına yol açıyor arkadaşlar. Peki e, çinko burada gördüğünüz gibi aslında hayvansal besinse, e, hayvansal ve bitkisel birçok besinde bulunuyor. Daha ağırlıklı olarak hayvansal besinlerde bulunur çinko. Nelerde, hangi e, yiyecekler çinko açısından zengindir? Et, kabuklu deniz ürünleri, baklagiller, kuru yemişler, yani bademdir, cevizdir, e, fındıktır, e, fıstıktır hepsi. E, tahıllar, tabii ki tam tahılları bahsediyoruz arkadaşlar. O yediğiniz lastik gibi beyaz ekmek buğday değildir. O bir e, acayip bir şeydir o. Yani yapısının önemli kısmını kaybetmiş bir şeydir. Tam buğday ekmeğinden bahsediyorum. Tahıllar ve mantarlar. Mantarlar bildiğiniz gibi ne bitkidir ne hayvandır. Şimdi e, e, protein eksiği kısaca söyleyecek olursam belki en sık olarak yaşlılarda, yaşlılarda protein ve çinko eksiği açısından uyanık olmak gerekiyor. Bunu söylemek lazım arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak çinko gerçekten birçok sistemde çok önemli ama e, endokrin sistem, bağışıklık yanıtı, yara iyileşmesi bunlarda esas olarak rol alıyor. Endokrin sistemde hormon üretiminde her zaman rol alır, bağışıklık yanıtında rol alır, yara iyileşmesinde rol alır. Eksikliğinde iştahsızlık, gelişme geriliği, tat dokusu kaybı, tat duyusu kaybı, yara iyileşmesinde bozulma, cilt ve tırnak lezyonları, e, alopesi yani saç dökülmesi. Bunlardan ne anlıyoruz aslında? Hızlı çoğalan, hızlı birbirinin yerine yenisini gelen hücrelerde, örneğin saçta, örneğin ciltte, örneğin sindirim sisteminin içini döşeyen hücrelerde e, Bölünme için D N A replikasyonunda önemli e, bir rol aldığı için e, çinko e, bu hücrelerde özellikle etkileniyor çinko eksiği açısından. Oligospermi ve impotans, yani hormonal sorunlar, e, özellikle erkekte impotans ve oligospermi, yani sperm sayısında sayısında azalma e, izlenebiliyor. Ama işin doğrusunu söyleyecek olursak bu aşağıdakiler karşımıza çıktığında başka sebeplere de birçoğu bağlı olabilir. Ve aynı zamanda bunların ortaya çıkması için çinko e, e, eksikliğinin gerçekten çok ileri düzeylere varması gerekir. Onun için biz daha uyanık olacak olursak kimler çinko açısından eksik olduğunu düşünmeli? Alkolikler, ülseratif kolit ve Crohn hastaları, yani inflamatuar bağırsak hastaları, kronik böbrek ve karaciğer hastaları, bunlar bir sorun zaten. Genelde diyabet hastalarında sıktır. Kanser hastaları, hem hastalık hem tedavi nedeniyle. Kronik stres ve depresyon. Depresyonun çinko ile ciddi bir ilişkisi var. Depresyonla ilgili birçok çinko ile ilişkisine ve çinko e, desteğinden de e, depresyonun yararlandığına ilişkin birçok çalışma var arkadaşlar. Buraya getirmiyorum ama kronik stres daima çinko kaybettirir. Uzun yıllar oral kontraseptif doğum kontrol hapı kullanmak da çinko kaybettirir. Kronik ishal. En tipik olanı bu. Yukarıda örneğin ülseratif kolitte, Crohn hastalığında bunlar bağırsak yoluyla e, ciddi miktarda çinko kaybederler ve kronik ishal olan biri çinkodan eksiktir. Yani bu iki, iki, dört arkadaşlar. Zaten çinkonun vücuttan kaybı esas olarak dışkıyla olur. Sindirim enzimlerinin kendileri de zaten hep çinko içerir. Orada dökülen hücrelerin içinde bol miktarda çinko kaybı olur. Yaygın yanıklar varsa burada da çinko kaybı vardır. Veganlarda çinko alımı eksiktir. Fakat veganlar ve vejetaryenlarda biraz önce bahsettiğimiz çinko eksikliğine ilişkin o belirtileri de görmediğimizin de altını çizmek gerekiyor. Hamileler, bunlarda çinko ihtiyacı artmıştır. Peki destek alacak olduğumuzda biz çinko, bu biraz önce saydığımız durumlarda hangi tür çinkoyu seçelim? Ve e, içindeki neye dikkat edelim? Aslında içinde çinko bakır oranı ona on beş olmalı. Bu iyi bir oran arkadaşlar. Vücutta çinko ile bakır arasında belli bir oran var. Ee, bu oranı pek bozmamak lazım. Yani on on beş miligram çinkoya karşılık bir miligramlık bakır almak fena fikir değil. Bunun da e, alacağımız desteğin içinde bulunması doğrudur. Bunları biz e, F T A'nın eğitimlerinde bunlar anlatıldıktan sonra zaten e, üreticiler de bu şekilde üretmeye başladılar. Çinko eksiği düşünülüyorsa bir kişide biraz önce bahsettiğimiz e, durumlarda günde elli altmış miligramlık dozları ikiye üçe bölerek kullanabiliriz aslında. Yıllar boyu böyle kullanmaya gerek yok. Çünkü korunma için eksiğinden günde yirmi otuz miligram almak yeter de artar bile. Ülkemizde ne yazık ki bazı e, yönetmeliklerle çinkoyu on on iki miligramın fazlasında e, üreticilerin e, içine koymaları yasak. Onun için sadece on on iki miligram koyabiliyorlar. Halbuki örneğin yurt dışındaki Amerika'daki e, destek ürünlerde elli altmış miligram rahatlıkla görebiliyorsunuz. on on iki miligramın üstüne çıktığında hemen büyük zarar olacağından değil. Çünkü çinkonun e, fazla verdiğinde bakır üzerine olan olumsuz etkisi nedeniyle bağışıklıkta gösterdiği olumsuz etkiler ilk belirtiler olarak böyle lenfosit hücreleri üzerinde ancak günde üç yüz miligram gibi dev dozlarla haftalar, aylarca sürdükten sonra görülmüş. O yüzden günde elli altmış miligramla bir şey olacağı yok. Ama ülkemizdeki regülasyon böyle. Ee, peki e, ne tür işte çinko şu, çinko bu, hangisini seçelim? Özet söyleyeyim arkadaşlar, net. Çinko sülfat ve çinko oksit, bunları almayın. Bunun dışında ne alırsanız kabuldür. Yani çinko sülfat ve çinko oksitin emilimleri düşüktür. Bunun dışında ne alsanız çinko glukonat, çinko pikolinat <laughs> ne olursa fayda eder arkadaşlar. Çinko aldığınızda eğer mümkünse midenize rahatsız etmiyorsa bunu aç karnına boş mideye almak, e, böyle e, oturmasın mideye diye bir e, koca bir bardak suyla birlikte almak iyidir. Aynı zamanda bu çinkoyu aldığınızda birlikte eğer magnezyum alıyorsanız herhangi bir nedenle e, diyelim ülkemizde öyle bulunduğu için on miligramlık on iki miligramlık bir çinko yuttunuz. Üstüne de e, beş yüz miligramlık e, bir e, magnezyum toz yuttunuz. Arkadaşlar o magnezyum o çinkonun emilimine imkan bırakmaz. Çünkü magnezyum, demir, çinko bunlar emilmek için birbiriyle yarışırlar ve o kadar e, demir ya da o kadar magnezyum aldığınız bir şey için de o kadarcık çinko içeriye geçemez arkadaşlar. Onun için bunları birbirinden ayrı olarak almak, özellikle nispeten az olarak alınan çinkoyu diğerlerinden ayrı olarak almak, mümkünse boş mideye, mümkün değilse bu tip e, yoğun kalsiyum, magnezyum, yani sütle de bu alınmaz. Yoğun kalsiyum, magnezyum, demir içeren şeylerin dışında almak doğru olur. E, videoyu beğendiyseniz e, beğenme butonuna basmayı ve özellikle bir kelime olsun yorum yaparak bu videoların daha geniş kitlelere yayılmasını sağlamayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.